Arkadaşlar herkese iyi günler. Evet, aracımız Skoda Octavia. Evet, aracımızda ağır kokular var. Gördüğünüz üzere koltuklar krem rengi, temizlik konusunda en sıkıntılı renklerden bir tanesi. Yani en ufak bir şeyde dışarıya bu şekilde kirlendiğinde kusma yapan ve belli eden bir renk. Evet, bununla alakalı tabii birçok e, eskilerde videolar var. Yapılan hatalardan bir tanesi herhangi bir kimyasal ürünle koltukları temizledim deyip sonrasında da kusma yapacağını ya da yaptığını çekmemeleri. Gördüğünüz üzere hakikaten koltuklar oldukça kirli. Arkadaşlar, burada tek çare bu koltukların yıkanması ve vakumlama yapılması. Yani vakumlama yapmadan asla bu e, lekelerden kurtulamazsınız arkadaşlar. Evet, bu polisaj makinesinin ucundaki fırça görüldüğü üzere dışı dönmüyor. Yani içinde bir e, ayrıyetten fırça daha var. Bu dönmeyen fırçalar da arkadaşlar etrafa su saçılmamasını sağlıyor. Yapılan fırçalamanın ardından bu şekilde görüldüğü üzere bakın çıkan kirler bu şekilde vakumlama yapılması gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde üzerinde ne kadar silme yaparsanız yapın, hangi kimyasalı kullanırsanız kullanın, koltuklar kusma yapacaktır. Ve bu şekilde koltuğun her köşesini vakumlayarak işte kirleri çekiyoruz. Eğer düzgün yapılmışsa işlem kesinlikle kusma yapmaz arkadaşlar. Tabii ki üzerimizde e, oturduğumuz kıyafetler ter yapabilir. Sonrasında e, koltuğa yine geçebilir ve leke yapabilir. Bu da maalesef krem koltuğunda kaderi. Yani krem koltukları temiz tutmak sıkıntılı bir durum.
Bunun da tek çaresi arkadaşlar, ya aracınıza koltuk kılıfı diktireceksiniz ya kılıf alacaksınız ya da üçüncü bir çare koltuk koruma ürünleri. Bunlar da tabii ki aynı araçlardaki boya koruma ürünleri gibi dönem dönem yenilenmesi ve tazelenmesi gerekiyor. Ben orijinal rengiyle, yani aracın kendi rengiyle e, koltukları kullanmak istiyorum diyorsanız tek çare bu şekilde e, koruma ürünleri sıkmak arkadaşlar. Aksi takdirde vakumlasanız dahi bir zaman sonra işte yağmur yağdığında ya da sürüş esnasında bir zaman sonra oluşan terden kaynaklı yine oluşan lekeler canınızı sıkacaktır. Evet, titiz bir şekilde bütün işlemlere bu şekilde arkadaşlar devam ediliyor. Yine e, koltuğun bir bölümünü fırçalayıp vakumlama yaptıktan sonra diğer bölümünü aynı kaportanın e, bölümlerinde olduğu gibi işte bölüm bölüm hani pastacılığa yapıyoruz ya, işte burada da aynı bu şekilde yaparak ben e, çalışmayı tercih ediyorum. Bu bölüm bölüm yapılan yerler arkadaşlar bu şekilde yapıldıktan sonra gördüğünüz üzere yine makine ile çekiliyor. Evet, koltuğun arkasındaki temiz halini ve kirli halini görüyorsunuz. Aynı şekilde de diğer koltuklarda da bu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Yani bizim temiz zannettiğimiz koltuklar, araç içi aslında gözüktüğü kadar da temiz değil arkadaşlar. Evet, koltukların hepsine yapılan işlemlere baktığımızda evet tertemiz bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Evet, buralara da detaylı temizlik yapılıp bu şekilde araç sahibine aracı teslim ediyoruz. Koltuklar tertemiz oldu. İşlemler bittikten sonra arkadaşlar koltukları kurulamaya bırakacağız ki herhangi bir e, kusma vesaire varsa tekrar o lekeleri çıkartacağız.
Koltukları hallettikten sonra arkadaşlar sıra klima kanallarına geldi. Bu klima kanallarından gelen tozları görüyorsunuz. İçerisi hakikaten kirli. Burayı da buharla temizleyip bu işlemi de bu şekilde tamamlayacağız. Evet, ön taraftaki havalandırmalardan da buharın çıkmasını sağlıyoruz ki bütün hepsi bu şekilde tertemiz olsun. Evet, Divortex'in Klima Fresh ürününü de birazdan kullanacağız. Klimaları sonuna kadar açıyoruz arkadaşlar. Başlar ve ayaklara havalandırmaları veriyoruz ve işlemi gerçekleştireceğiz. Evet, bu görmüş olduğunuz tırnağı buraya bastırmak suretiyle yatay vaziyette sıkıyoruz ve bırakıyoruz. İşlem birkaç dakika sürdü ve gerekli iç sirkülasyonu sağlamak için de tekrar bir e, çalışması gerekiyordu. Onu da yaptıktan sonra arkadaşlar bu işlem bu şekilde bitti. Ve aracın dışına da, evet, beyaz araçta da seramik katkılı cila uygulaması yapıldı ve farkını gösterdi arkadaşlar. Evet, Octavia'nın ayrıca motoru da bayağı bir kirli. Bu temizlik bu taraflarda yapılmazsa e, motor temizliği yapılmış olmaz arkadaşlar. Yani kapağın üstünden işte bu spreylerle kesinlikle motor temizliği olmaz. Sadece oradaki tozu alır. Bilginiz olsun. Son olarak motor temizliğini ve korumasını da bu şekilde yaptıktan sonra işlemi gerçekleştirmiş oldum. Son olarak motor temizliğini ve korumasını da bu şekilde yaptıktan sonra işlemi gerçekleştirmiş oldum.
Evet, videonun sonuna geldik. Herkese sağlıklı günler, kazasız belasız sürüşler diliyorum. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.